Merhaba, bugün 12 Mayıs 2025. Önümüzde epey bir kaynak var. PwC Türkiye'nin raporu, Merkez Bankası'nın son enflasyon raporu, Dergi Park'tan makaleler, bayağı zengin.
Evet, epey kapsamlı.
Biz de şimdi bu kaynaklara dalarak 2025 için hem dünyada hem Türkiye'de neler öne çıkacak, yani temel eğilimler ne, sizin için önemli ne olabilir bunları bir damıtmaya çalışacağız.
Tamamdır.
Özellikle şu karbonsuzlaşma, dijital işler, jeopolitik belirsizlikler ve tabii ki Türkiye ekonomisi, bunlar radarımızda. Şöyle küresel başlayalım mı? Dünyada neler oluyor?
Olur, başlayalım. Küresel manzarada birkaç ana başlık var aslında. Amerika'da mesela gözler faiz indirimleri ne zaman gelecek? Bir de seçim sonrası ticaret işleri ne olacak?
Trump faktörü yani.
Aynen öyle. Trump dönerse mesela ticaret anlaşmaları ne olur? İttifaklar nasıl etkilenir? Büyük soru işareti. Avrupa'ya bakınca orada yaşlanan nüfus var, bir de enerji krizi sonrası rekabet gücü. Hani Draghi raporu da diyordu ya, verimlilik düşük diye.
Evet, evet.
Bir de jeopolitik gerilimler var tabii, o da cabası. Asya hala büyümeyi çekiyor ama özellikle Çin ekonomisi yavaşlıyor gibi. Emlak piyasası sorunları var, ABD ile ticari gerilim riski var.
Güney Çin Denizi de var bir de, değil mi? Tedarik zincirleri için riskli.
Kesinlikle orayı da unutmamak lazım.
Peki, o zaman Türkiye'ye dönelim. 2024'te o atılan adımlar, enflasyonla mücadele, finansal istikrar falan sonuç veriyor mu biraz?
Veriyor gibi görünüyor evet. Hem Merkez Bankası verileri hem PwC raporu diyor ki yabancı yatırımcı ilgisi artmış. Hatta Temmuz 2024 itibarıyla son bir yılda 23 milyar dolar portföy girişi olmuş.
Ciddi rakam.
Hatta TL'deki o sert dalgalanmalar azalmış, diğer gelişen ülkeler gibi olmuş diyorlar.
Bu sizin için, yani dinleyicimiz için belki daha öngörülebilir bir mali ortam demek olabilir. Ama enflasyon, orada durum ne? Beklentiler tutuyor mu?
İşte orası biraz daha karışık. Genel eğilimde bir yavaşlama var, doğru. Ama Merkez Bankası raporu da söylüyor, özellikle hizmet sektörü fiyatları çok inatçı.
Yani kuaför, lokanta fiyatları düşmüyor kolay kolay.
Aynen.
Bir de piyasanın genel beklentisi hala Merkez Bankası'nın hedefinin üzerinde. Bu da düşüşü yavaşlatıyor ister istemez. Büyüme tarafı da ilginç.
Nasıl?
2024 3. çeyrekte ekonomi yıllık %2,1 büyümüş ama bir önceki çeyreğe göre küçülmüş %0,2. Yani bir yavaşlama var. İç talep frene basmış, ihracat katkı yapmış.
Hizmetler yine sırtlamış ama sanayi zorlanıyor anlaşılan. Evet, hizmetler devam ama sanayi baskı altında. Dergi Park'taki bir çalışmada şeyi gösteriyor, kurdaki oynamalar doğrudan perakende fiyatlarına yani alım gücümüze yansıyor.
Kur artınca ithal girdi pahalılaşıyor, o da rafa zam oluyor.
Tüketici güveni düşünce de satışlar düşüyor tabii.
Doğru, o da etkiliyor.
Bu ekonomik tablonun yanında bir de dev bir değişim dalgası var. Yeşil ve dijital dönüşüm, Paris Anlaşması, net sıfır hedefleri artık hep gündemde.
Evet, enerji verimliliği, yenilenebilir enerji, elektrikli araçlar.
Burada Avrupa Birliği'nin sınırda karbon düzenleme mekanizması SKDM çok kritik, değil mi? Yani AB'ye mal satanlar yakında ürettikleri karbon için para ödeyecek.
Aynen öyle. 2025'te raporlama, 2026'da da mali yükümlülük başlıyor. Bu özellikle Türkiye gibi AB'ye çok ihracat yapan ülkeler için çok stratejik bir hazırlık gerektiriyor.
Ama PwC raporunda ilginç bir şey var. Türkiye yeşil teknoloji üretiminde dünyada dördüncü sıradaymış. Çin, ABD, Hindistan'dan sonra. Bu bir potansiyel sanki.
Potansiyel var tabii ama iklim haberde de bir uyarı vardı. Hani mevcut risk hesaplamaları işin ciddiyetini, yani çok ani ve büyük etkileri belki de tam göremiyor diye. Kuraklık, göç gibi.
Anladım. Peki 2025 Türkiye özelinde beklentiler ne yönde? Kaynaklar ne diyor?
Şöyle, hem Merkez Bankası hem PwC diyor ki bu sıkı para politikası devam ederse, maliye politikası da desteklerse enflasyondaki o kademeli düşüş sürer ama riskler de yok değil.
Ne gibi riskler?
İşte çevremizdeki jeopolitik durumlar. ABD'de olası bir korumacılık olursa tedarik zincirleri ne olur? Emtia fiyatları. Bir de tabii deprem bölgesinin yeniden inşasının bütçeye yükü, bunlar hep risk.
Hükümetin %4 büyüme hedefi vardı OVP'de. O biraz iddialı mı kalıyor bu durumda?
Bazı analizlere göre evet, biraz iyimser bulunuyor. Yani kaynaklar diyor ki kısa vadeli yüksek büyüme yerine istikrara odaklanmak uzun vadede daha iyi olabilir.
Dış denge tarafında peki?
Orada da ileride faiz indirimleri olursa portföy çıkışı olabilir. Küresel piyasalarda dalgalanmalar olursa o da etkiler. Bunlar aşağı yönlü riskler.
Anlaşılan o ki 2025 bayağı karmaşık bir yıl olacak. Bir sürü faktör iç içe geçmiş durumda. Hem küresel hem yerel, bir yanda enflasyonla mücadele, ekonomik denge arayışı.
Diğer yanda da karbonsuzlaşma, dijitalleşme gibi dünyayı değiştiren büyük dönüşümler var. Hem fırsat hem zorluk getiriyor tabii bunlar.
Kesinlikle. Tüm bu konuştuklarımızın ışığında size, yani dinleyicilerimize kafaları kurcalayacak bir soru bırakalım o zaman.
Evet, şöyle bir düşünelim. Bir yanda PwC raporu diyor ki otomasyon hızlanıyor, iş dünyası sürekli yeni beceriler istiyor. Öte yanda Merkez Bankası Dergi Park verileri gösteriyor ki alım gücü hala baskı altında.
Bu denklemde sizce bireyler ve şirketler 2025'in bu karmaşık işgücü piyasasında ve ekonomik değişim rüzgarında en doğru rotayı nasıl bulabilirler? Üzerine düşünmeye değer gerçekten.